Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de balkonumuza tik ağaçlarından yaptığımız e, neydi bunun adı?
Korkuluklar.
Korkulukları yağlıyoruz.
İki ayla yağıyor.
Tik, tik yağı mı bu?
Evet. Su, soğuk, yağmur, afetlerden etkilenmemesi için.
Hiçbir şeyden etkilenmiyor. Tavuklarımızı açalım. Buyurun efendim. Siz niye geldiniz? <laughs> Onlar çıkmıyor güzellerim. Mutfak dolaplarımız geldi.
Nasıl yapacaksın? İçeriden dolanacaksın mı? O...
Buradan ver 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 dedik abi de.
Alayım mı ben çıkayım?
Ben de çıkacağım, sen de gel o zaman.
Dolanalım mı öbür yandan be?
He? Gerek var mı?
Nereye yapacağız? Geçer mi?
Yo yo alıver gördüm.
Oradan geçmez.
Taşıyıcıyız lan biz, koltukçuyuz. Dolabı dönecek mi? Dur, bekle ben bir gideyim. Gel gel gel. Mehmet'e patates yedirmedin, biliyor musun? Patates mevsimi de geçti. <laughs> Yüzüne. Anam vay.
Doğru ya. Bunlar doğru.
En son şeker baksan da.
Şu buzdolabı.
Tamam, öz yüz lira olsun.
Şurada buzdolabı. Ha, kapıyı bilmiyorum da.
Burada da gelebilir daha. Bir beş santim daha. Bilmiyorum ölçümüz nasıl da.
İçeri olsun.
Heh.
Arkası doğrudur. Ondan sonra. Gel şöyle öyle.
Alem oğlum ya.
Al bunları.
Teşekkür ederim. Alem şu
Aa, toprağım atıyorlar.
çırak lazımsa çok iyi tutarım ha.
Şimdilik iyiler de. Ayarlayalım. Bilmiyorum.
Allah Allah. Çekilmez, aksi nalet bir adam oldun sen oruçluyken.
Şey değil mi? Üniversitede şu motoru bakıyorum. Ha? Evet.
Şöyle tavukları da alalım.
Bozmuştur.
Engin bak.
Var mı başka ferm burada?
Bir tane daha şarj var. İki tane de var. Yok, fer mi var? Bir tane daha kırmızı fer var değil mi? Daha var orada. Ferm yok mu bir tane daha?
Köye bahar gelmiş arkadaşlar. Ağaçlarımız çiçek açmış. Yeşermiş ve meyve vermeye başlayacak. Arkadaşlar ustalarımız mobilyalarımızı taktı ve onlara çok teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. Ben e, bu mobilyadan çok memnunum. Çünkü sildiğim zaman asla yağ lekesi kalmıyor. Adnan Bey'e teşekkür ederiz. Bu şekilde ben ara aralarına iki tane bölme yaptırdım.
Bir de şurada size erzak dolabımı göstermek istiyorum. Erzak dolabı yaptırdım ben buraya bu şekilde kuru gıdalarımı koymak için. Şöyle şurayı da açayım. Kullanım açısından rahat olacağını düşünüyorum. Kapat. Arkadaşlar ben linki Adnan Bey'in iletişimini koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz kendilerine eğer yaptırmak isterseniz. Bu benim üçüncü evime yaptırışım ve ben çok memnunum.
Evet arkadaşlar. Boyamız bitti. Şu anda montaj için ayarlama yapıyoruz. Bu görmüş olduğunuz kalıbımız. Tek tek uğraşmamak için. Deliyoruz ki ağaç yarılmasın. Evet aynen öyle. Teşekkür ederim. Şurada biraz daha var. Getirir misiniz oradan?
İşe yarayayım bari.
Evet bence de bence de. Getir oradan getir. Tamam öbürkü delik.
Eğitim şart arkadaşlar.
Şart. Usta, usta iş başında. Bekle ikinci.
Huhu! Kocam diye söylemiyorum. Çok iyisiniz.
Ya Allah Allah matkabı kırdın. Dur delmedi o. Delmedi. Dur. Tala işe başladı hemen matkabı bozdu arkadaşlar. <laughs> Çok güçlü matkap gücüne dayanamadı. Bekle. Evet. Delelim. Dur, dur, kendi halinde. Anan anan anan. Arkadaş dur. Dur acele yok acele yok. Bas. Evet araba gazı basıyor sanki. Anan anan anan. Ne oluyor? Anan anan. Yoksa motor mu? Bekle. Şimdi evet. Evet burayı da. Tamam mola. Montaj aşamasındayız şu an arkadaşlar. Bu da ara boşluğumuzun standart çıkması için, eğri olmaması için yapmış olduğumuz kalıp.
beş santim aralık bıraktım ben. Sıkmış olduğunuz vidalar akıllı vida. üç buçuk santim uzunluğunda. Bu vidaların delileri de var.
Neyleri var?
Delileri. Akıllısı olur da delisi olmaz mı? Nasıl görmüş Aynur Hanım orada?
Güzel, eline sağlık. Tabii.
Öyle değil mi? Becerebiliyor musun?
Yani.
Yani sağ ol, teşekkür ederim. Çok kibarsın.
Ustalar yarıdan fazlasını yaptılar. Şöyle göstereyim size.
Tamam tabii.
Engin Bey, ne yapıyorsunuz?
Vallahi baktım takımlarım yerlerde sürünüyor. Çocuklar sağa sola atıyor. Ben takım bulamıyorum. En iyisi düşündüm taşındım. Dedim kendime bir takımlık yapayım. Duvara asayım.
Hı.
Hepsinde yerlerini çizeyim.
Hı.
Eksik oldum çocukları falakaya çekeyim dedim. Yani başka türlü olacak gibi değil. Şimdi e, iş aşama aşama tabii. Biraz zor bir iş. Ha. Ben ne yapıyorum? Ben, ben bir şeyler yapacağım oğlum. Sen ne yapıyorsun oğlum? Bitti mi işin? Aferin oğluma. Tabii şunlar arkadaşlar. Şimdi bunlar e, pense kerpeten asmak için lazım olacak. Bunlar ne derseniz e, yoğurt kovalarımızın sapları. Bunlardan uyduracağız. Ne yapalım, yokluğun gözüküyor olsun arkadaşlar.
Bu
Yani değerlendiriyoruz. Geri dönüşüm yapıyoruz.
ama çok güzel bir şey işte.
Ha iyi de. Bazı arkadaşlar öyle olabilir mi diye belki yorum yaparlar da. Ne yapalım? Garibanlık işte. Olmayınca olmuyor. Vardı da biz mi yapmadık? Evet.
O şekilde mi şey yapacaksın?
Yani buradan başlayacağız. Ara ara göz göz. Şimdi bu birinci. Sonra bunu kaldırıyoruz. Mesela kerpitenimize göre. Şöyle takım asacağız.
Yapıyor bunu.
Tabii küçük olunca elimize ayağımıza da sürünüyor. Şimdi bu böyle. İkinci gözü yapıyoruz.
Ona ne takacaksın?
Ona da pensemizi takacağız.
Ha.
Evet, bu da ikinci gözümüz. Şimdi tornavida için.
Tutayım mı?
Şöyle tutarsanız Aynur Hanım. Evet. Kademe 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 gidiyoruz.
Az önce düşmezdi.
Bırakabilirsiniz onu da.
Kerpedenimizi takıyoruz. Ama sığmıyor. Ha şöyle.
Tamam, bırak. Tornavida. Yanına aynen.
Şey,
Tok, tokmağımız.
Bu ne oluyor? <laughs>
Fayans döşerken lazım oluyor.
Ha.
Kurbağacığımız.
Kurbağacığım. Bunu da mı aynı koyacağım?
Aynen aynen. Ağzını kapat önce. Çift sokuyor. Aynen. Bırak öyle kalsın. Aynen. Ee, nerede öbürkümüz?
O ne?
o turuncu şey herhalde.
Şu sivrimiz.
Sivri. Bu niçin kullanıyor?
Deliyoruz onu duvar delmek için.
Ha, duvarlarım için.
Tamam dursun.
Makas.
Makasımız.
Bıçkı.
Bıçkımız.
Bak içlerinden bildim belki tek. <laughs>
Ee, boru kesme bıçkımız öbür tarafından.
Şöyle.
Evet. Keserimiz.
Nasıl yapayım? Böyle mi?
Skarpilelerimiz.
Ha, bunun adı skarpile miydi? Geçen çok düşündük Semoş'la.
Tamam. Bu kadar.
Son dokunuşları yapıyoruz. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.